Sen de psikolojik. Sen ne sandın lan? Ulan ben senin öcünü kopartırım lan. Benim adım Gaffer. Mehdi diyorlar bana. Öğrenin lan. Münafıkların canı cehenneme. Tamam mı? Öldürürüm seni seve seve. Deşerim senin boğazını. Çekilme. Tamam tamam kesmiş. Tamam çekil. Senin var ya gırtlağını keserim lan. İç. Gel. Gel. Senin o tanesini ceddini öldürürüm lan. Sen beni ne sandın dedi it. Sana imandan bahsettim köpek. Gel! Gel! Gel lan! Gel! Anasını satayım gel lan! Gel! Çekil! Çekil önümden! Önümden çekil! Önümden çekil! Önümden çekil! Gel! Yedi ceddini yok ederim lan it!